S G K Başkanı çıkmış, emekli maaşlarının düşük olmasının sebebini emeklilerin ölmemesi olarak açıklıyor. Evet, yanlış duymadınız. Devletin Sosyal Güvenlik Kurumu'nun başındaki isim halkın uzun yaşamasından şikayetçi. Sayın Başkan, siz nasıl bir anlayışın temsilcisisiniz? Bu milletin daha uzun yaşamasını, daha fazla nefes almasını sorun olarak gören bir devlet aklı olur mu? Binlerce yıldır insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuna sahip olan bu devleti siz hangi ara insanına düşman ettiniz? Bilmiyor musunuz ki emekli uzun yaşadığı için değil, siz yıllardır bu sistemi yönetemediğiniz için maaşlar düşük. Emekliler bugün torununa harçlık veremiyor. Pazarda sebzenin fiyatına bakıp geri dönüyor. Kış gelmeden doğalgaz faturasını düşünüyor. Yani sorun ölmemeleri değil, sizin insanca yaşatamamanız. Sizin asıl elli yaşında ölün diyen bir düzenin değil, seksen yaşında onurlu yaşayan bir milletin yöneticisi olmanız gerekir. Ama anlaşılan bu düzenin yöneticileri için vatandaş yalnızca rakam demek, yük demek. Almanya örneği veriyorsunuz. Alman işçisi bir saatte bir kilo et alıyor. Bizim emeklimiz bir kilo et için iki gün çalışıyor. Bu nasıl bir kıyas? Bu nasıl bir vicdan? Raci Kaya ve onun temsil ettiği anlayış şunu bilmek zorunda. Bu ülkenin emeklisi yıllarca alın teriyle bu devleti ayakta tuttu. Şimdi de ömürlerini değil onurlarını korumak istiyorlar. Devletin görevi emekliler neden hala yaşıyor diye sormak değil, emekliler nasıl daha iyi yaşar, nasıl insanca yaşar diye çözüm üretmektir. Bu sözler sadece bir gaf değil, bu sözler emekliye bakışın, halka bakışın, insan hayatına verilen değerin aynasıdır. Siz milleti böyle görüyorsunuz ve o ayna bugün maalesef iktidarın vicdansız yüzünü gösteriyor. Bir an önce S G K Başkanı istifa etmelidir.